Değerli kullanıcılarımız, SZG Bakım programımızın çok kullanışlı bir dosya yönetim sistemi vardır. Asansöre ait her türlü belgeyi, teklif formlarını örneğin, fotoğrafları, videoları, aklınıza gelebilecek her türlü dosya türünü tutabileceğiniz bir dosya alanımız var. Bakım menüsüne gelip ilgili asansörü seçip dosyaları kısmına tıkladığınız zaman burada yenile butonuna basıp bütün dosyalarını getirebilirsiniz ekrana. Programa tarayıcınızı tanımlatıp ilgili evrak numarasını yazıp bilgisayardaki kayıtlı numarasına tarama yap diyebilirsiniz. Örneğin yeni bir belge eklemek istiyorum. Klasörü aç diyorum ve şu anda bu asansöre ait, yani SZG asansör teknolojilerine ait dosyayı görüntülemekteyim. Masa üstünden örneğin bir dosyamı buraya sürüklemek kaydıyla alabilirim. Videoları alabilirim. Hemen bir deneme yapalım. Örneğin bir video aldım. Evet, istediğiniz şekilde istediğiniz dosyayı bu alana sürükleyerek yenile dediğiniz anda buradan görüntüleyebilirsiniz. Bakım teklifleri, müşteriden almış olduğunuz çekleri tarayıp tekrar bu dosyaya koyabilirsiniz. Örneğin bir revizyon yapılacak ya da bir teklif verilecek asansöre ait fotoğrafları, videoları, yapılan görüşmeleri, aklınıza gelebilecek her türlü dosya türünü klasörü aç deyip ilgili klasöre sürükleyerek masa üstünüzden buraya kaydedebilirsiniz. Yenile dediğiniz anda yeni eklenmiş tüm dosyaları buradan görüntüleyebilmektesiniz. Dosya yönetimi sınırsızdır. Yani istediğiniz kadar dosyayı sisteme kaydedebilirsiniz ve her asansörün kendi ayrı dosyası olacağı için bu bilgilere, dosyalara ulaşmanız bir o kadar kolay olacaktır. Teşekkür ediyoruz.